Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta maçla başlamak istedim. Birazcık aksiyonla başlayalım. Önceden hep yani şeyle başlıyordum. Direkt normalde başladım. Birazcık bugün aksiyonlu olsun dedim. Normalde yapmayacaktım. Yani şansımıza geldi. Boş bu arada şu an ben onu gözüme dik alacağım ya. Bu arada oraya ultimi at. Hayır ya. Ben oraya ulti atacaktım ya. Bir türlü ulti gitmedi oraya elim. Ulti bir türlü gelmedi. Neyse hemen tekrar tekrar maçlar atıp ee, on sekiz bin dört yüz, ondan sonra beş yüze basmayı günde iki video atıyorum bildiğin. Arkadaşlar bir de bize de bu arada bir Byron çıkmadı. Byron çıksın Byron çıkmasını isteyenler bir like atsın. Bana Byron çıkmasını isteyenler bir like atsın. Bir çıksın artık değil mi arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar beş altı gündür onu çıkartmak için şey kutu açıyorum. Yani nasıl diyeyim ben size? Çıksın diye yani mega kutu açarken böyle dua falan ediyorum. Normalde de ediyorum da. Yani öyle bütün bildiğim duaları okuyorum o derece. Ama şimdi atmayacağım, boş harcamayacağım. Çünkü boş harcadık mı gidiyor. Öldüm ya bu. Şimdi. Şimdi olduğu ona bulaş. Bulaşmadı lan. Ha gördü zaten. Arkadaşlar bu arada ben şu an hala öldüre öldürürlerse eksi yerim. Kesin şurada biri vardır. Şuraya atayım da. Öldü de o. Boyu da birazcık darlayayım. Boy şu an çok şanslı. Öldü de. Alayım da şu. Yük büyük büyüktür vallahi benim için. Büyük büyük. Olup gider ben. Öldürüldüm de. Birden Ayaz geldi.
Hala izledim bak. İzledim. Telif yerim diye açamıyorum. Arkadaşlar bu arada yakında Valorant şeylerimiz geliyor. Bunları da kaçırmayın. Şu an yüklüyorum video içinde. Hadi size de bir şey olsun. Yüklüyorum Valorant'ı. Niye hala vuramadım ben? Neymiş? Bu arada beni kesecek bu. Oha! Ne? Ne? Şu an herhalde e, pro modunu açmışım. Burada düğmesi takılı kaldı. <laughs> İnşallah şu an yüz, yüzüm düzgün geliyordur. Arkadaşlar bu arada önceden Ene Oyun diye kanalım vardı. Kapatıldı. YouTube üzerinden. O yüzden buradan çekiyorum ben. Yani burada orada mesela on abonem vardı. on abone iki yüz görüntüleme falandı. Şu an kaç bakmadım. O yüzden şu an hiç yorumlayamayacağım. Önceki şeyleri. Oha şu an nasıl kestim Allah bilir. Hı, tamam o, o da öldüğüne göre. Tamam şu an ultiler multiler bas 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 bas. Hadi ya basalım öldürelim, öldüreyim şunu. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Şu an rastgele basıyorum tuşlara. Gördüğünüz gibi. Yo keserdim de orada birazcık yavaş davrandım. Alırım dedim. Kaldım birazcık. Orada da gittim zaten. Evet bakalım bakalım kaç dakikamız dolmuş. beş dakikamız, beş buçuk dakikamız dolmuş. Hala Valorant. Valorant. Hemen iki üç daha maç atarız. Ondan sonra zaten videomuzun sonuna geliriz. İnşallah şey güzel görünür. Kamera açısı güzeldir. Şu an onu ayarlamaya çalış. Şu an çalışmayacağım da video dışında ayarlarım.
Hayda. Var ya. Okuduğum mektebin. Ha o öldü de. Bizim tik. Kim? Lan tik mal mısın ya? Mal mısın tik ya? Bir de bin bin vuruyor ya. Eksi yiyeceğim tik, yürü git. Tik. Bak tik. Git dedirtme bana. Git dediğime pişman olursun. Oğlum yokum işte yokum. Niye geliyorsun? İlla öldüreceğim, öldürmem lazım. Git kardeşim, bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana. Tik var ya ben senin. Eksi bir yedik. Neyse. Bu payı kurtulduk. Eksi beş falan yemedik. Hayır. Bu arada otuz üç iki ile çarpın hepsini, bakalım nereye çıkıyor. Vro, re, vre, vri, vre. Hemen nerelere gidiyor? Hemen Illuminati, hemen. Illuminati. Illuminati. Üçgen şeydi değil mi? Oo, şu an Byron kesti. Byron, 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 Byron. Ama daha yeni rastgele gitti diye üzülüyordum. Şimdi bak ben bunu boşa atamam. Anladın mı? Şimdi ben bunu atarsam gider. Evet. Şu an tam şuraya attım derken boşa gitti. Oo, beleş yük. Ne çok severim. Şu an yedi yüklüyüm. sekiz yük yapalım. Adam bile şaşırtmaz. Sana değil, sana demedim. Sen de ah olur. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır ben ben ben. Ben. Ben geçtim.
Lan lan lan. İlk kim öldürdü? İlk kim öldürdü? Yorumlara belirtin. Hayır ya. Dur ben ona arkadaşlık atarım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben ona savaş günü. Ee, nerede o Nisa? Profil. on yedi bin kupa. Crow var. Hayır. Yok atmayacağım abi. Bakın. Bak. Bak bak. Onlarda olan bizde. Bir de kilitle.